Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle telefon arama yapmıyor sorununun çözümünü bulacağız. Öncelikle bu sorunun nedenleri bir hatadan kaynaklanmıyor. Bunun için 2-3 tane çözüm mevcut. Bunlardan birincisi, telefonumuzun ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan sim kartlar ve mobil ağlar seçeneğine tıklıyoruz. Buradan hattımızı seçiyoruz. Burada mobil ağlar kısmına gelip, pardon, tercih edilen ağ türü kısmına gelip 4.5 GS, 3G, 3GS, 4.5G alıyoruz. Bir de o şekilde dönüyoruz. Eğer bu sorunu çözmediyse telefonumuzun uçak modunda olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer bu da sorun değilse arkadaşlar, telefonumuzun arama kısmına gelip yıldız kare 06 kareyi tuşlayarak telefonun IMEI kodunu kontrol ediyoruz. Eğer IMEI kodunuz yoksa yine şebeke yok hatası veya telefon arama yapmıyor hatası alırsınız. Ama genellikle az önceki 3G veya 4.5G seçeneklerinden birini işaretlerseniz bu sorun çözülecektir. Eğer sorun hala devam ediyorsa lütfen yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.